Herkese Münih'ten merhaba, ben Doğacan. Enginarların Bile Kalbi Var YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Madem Ramazan ayındayız, neden kendi pidemizi evde yapmayalım diye düşündüm ve bugün sizlerle Ramazan pidesi tarifimi paylaşmak istedim. Ben malzemelerimi hazırladım. Videonun açıklama kısmında bütün malzemeleri miktarlarıyla birlikte bulabilirsiniz. Bu tarifteki ölçülerle orta büyüklükte bir pide elde edeceğiz. Eğer daha fazla yapmak isterseniz miktarları aynı minvalde çoğaltarak yapabilirsiniz. Dilerseniz hemen hamurumuzu mayalayarak başlayalım. Pidenin üzerinde kullanacağım yumurta sarısı, çörek otu ve susamları bir kenara ayırıyorum ve diğer malzemelerimle hamuru hazırlıyorum. Bunun için öncelikle mayayı yoğurt ve su karışımıyla karıştırarak aktive edeceğim ve daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Ve de mikserin hamur ucuyla birkaç dakika yoğuracağım. Pide hamurum 5 dakika kadar makinede yoğruldu. Oldukça yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şimdi üzerini bezle örteceğim ve yaklaşık 45 dakika kadar mayalamaya bırakacağım. Pide hamurum yaklaşık 45-50 dakika kadar mayalandı ve iki katına çıkmış. Şimdi tezgaha alacağım ve pidenin alameti farikası olan şeklini vereceğim. Daha sonra bir 15-20 dakika tepside mayalamaya devam edeceğim. Fırına göndermeden önce de üzerine yumurta sarısı süreceğim ve de susam ve çörek otuyla süsleyeceğim.
Ve ev yapımı pidemiz hazır. Oldukça güzel görünüyor ve de yumuşacık. Fırından çıkardıktan sonra yaklaşık bir saat kadar oda sıcaklığında dinlendirmenizi tavsiye ederim. Dilerim siz de pide tarifimi denersiniz ve benimle yorumlarınızı paylaşırsınız. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni pratik ve lezzetli tariflerde görüşeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.